Arkadaşlar yeni bir videodan herkese selamlar. Akşam olduğu için şeyi açtım ben direkt. Aparatın flaşını açtım. Şu an evdeyim, Ankara'dayım. En son Ankara'ya geldiğimin videosunu izlemiştiniz. Saat 9'a geliyor. Yarın benim hızlı trenim var. Buradan İstanbul'a gideceğim. 2 gün İstanbul'dayım. İstanbul'dan sonrasında ise Balkanlara uçuşumuz var Funda ile birlikte. Yarın 12.40'taydı galiba. 12.40'da uçuş var. Pardon, uçuş demişim. Hızlı trenle geçeceğim. 200 liraya aldım hızlı trenin normal ekonomi sınıfı biletini. Normal business alırsanız da 365 lira civarı bir şeydi. Ankara Gar'dan İstanbul Söğütlü Çeşme'ye yaklaşık 4,5 saat falan sürüyor. Ortalama 5 saat. Aslında arabayla da aynı mesafe ama bilmiyorum, arada duracak herhalde, ondan olabilir. Size şimdi kedimi göstereyim. Yarın sabahtan başlayamayacağım videoya. İşte yolculuk falan derken part part çekerim. Şu anda başlamak istedim. Hazır kedim de yanımdayken. Değil mi Simba? Kumandayı da almış yanına. Simbam. Simbam. Abi. Pişt, kameraya bak. Bakın. İşte Simba burada. Kumandayı alıp ne yaptın Simba? Ne yaptın sen kumandayla? Esniyor güzelliğime bak. Güzelliğime bak benim. Benim güzelliğime bak. Bu benim canımın içi. Simba ile yaklaşık 1,5 senedir birlikteyiz. Değil mi Simba? Yaklaşık 1,5 sene oldu. Birbirimize çok alıştık. Daha da çok yıllar birlikteliğimiz olacak. Bizim evimizin maskotu bu. Gerçekten önceden kedi seven bir insan değildim fakat bundan sonra dedim başka bir şey. Yani Simba geldikten sonra dedim ki kediler bambaşkaymış. Her neyse, lafı çok uzatmayacağım. Yarın 12.40'da ya da 12.20'de 40'ta diye biliyorum. Trende görüşmek üzere. O ara partı da çekerim. Görüşürüz. Şimdi çok şükür gara geldim, hemen karşımda gar. Yaklaşık bir yarım saat var. Ellerimde ve omzumda valizlerle birlikte. Bu Funda'nın tabii. 12.40 geçe tren hareket edecek. Sanırım 4.50 gibi de 5'te falan orada olacağım.
Bugün ve yarın İstanbul. Pazar günü öğleden sonra da Üsküp'e uçuşumuz var. Onun videosu ayrı bir şekilde gelecek. Ve İstanbul'a ben ilk kez gidiyorum. Tek başıma. Bakalım neler olacak. Vagon 8 diyor. Bakalım 8'e doğru ilerleyeceğiz. Şu an 3 numaralıyız. Burası yemekli olanlar büyük ihtimal. 8'e doğru devam ediyorum. Büyük ihtimal en arkaydı çünkü buralarda boş yer yoktu. Evet, 4.
Şu an 4 numaralı vagon. Bakın 4 numaralı vagon full doluydu çünkü hepsi düz gidiyor. Ben ters gideceğim. Yer yoktu. 5.
Evet, 6, 7 şu anda sonuncu vagon bizim vagon. Bu 7 olması lazım. Evet. İşte bu vagon da benim vagon. En arkada gideceğiz. En arkada gideceğim ama bir de ters ters gideceğim. Bakalım. Gördüğünüz gibi diz mesafesi gayet yeterli. Ben 1.90'ım. Şurada ekranımız var. 4.54.
Tamam, tamam, tamam. Seni belediyeden alacağız ama değil mi?
Şu anda neredeyiz? Tabii ki lavabodayız. Güneş alıyoruz. Evet. Evet, İzmir. Sonunda indik. Saat kaç? 5. 5 mi 6 mı 5? Saat kaç?
Saat 6. 1'de başlayan yolculuğum çok şükür 6'da. Bakın çok şükür diyorum. Şu an Bakırköy'de son buldu. İndim, bindim, indim, bindim. Karanlıklardan geldim, denizin altından geçtim. Her şeyi yaptım. Marmara'ya 35 lira verdim. 35 lira bulmak için ekstradan 25 lira Marmara için para harcadım. Çok şükür geldim. İstanbul. Bakalım bir iki gün daha beraberiz. Videolarımız devam edecek. Funda beni böyle ara sokaklara soktu. Şu an karanlıkta bir yerlere gidiyoruz böyle.
Sen burayı ara sokak zannet. <laughs> Az sonra görürsün ara sokağı.
Tülay abla da aynısını söyledi. Burası ara sokak değilmiş. Ankara'da böyle sokaklarda insan bıçaklıyorlar. Şu an Bakırköy'de turluyoruz değil mi? Funda.
Evet. Elimi helvası arıyoruz boğazın durmadığı için.
Test etmek lazım. Şimdi Ankara'nın irmik helvasını yedik, bir de İstanbul'unkini yemek lazım. Bir bakalım bakalım. Kameram da çok yüksek.
Ben gariban gibi iPhone 13 kullanıyorum.
<laughs> Tülay abla peki siz?
Sen Pro Max'in. Hiç bahsetmeyin. Acırsınız halime. iPhone 7.
Şu an Bakırköy'deyiz. Funda Hanım beni İstanbul turu yaptıracak bana. Gezdirecek bakalım. Şu Ankara'da olmayan bir şey bu. Taksi dolmuş. Değil mi? Bakalım gezimiz başlasın o zaman. Akşama da video geliyor. Dolmuştan indik şimdi. Funda Hanım bizi Galata Kulesi'ne götürüyor. Bakalım ilk durağımız Galata Kulesi. İlk defa gidiyorum. Ben size puanlama yapacağım bir Ankaralı olarak. Bakacağız. Şu an meşhur
Sıra nerede? Merhaba. 2 günlük vlogumuzun ikinci günündeyiz.
Galata Kulesi'ne geldik. Bakalım sıradaki durağımız neresi olacak? Şu an Hasan Fehmi Özsüt'ün meşhurunda. Bu ne? Muhallebi mi?
Muhallebi.
Ben de şöyle var. Burası Kore'den meşhurdu.
Hı hı.
Yap o meşhur hareketi.
Burada. Neyim? Hı. Hı.
Şu anda biz neredeyiz?
Midpoint.
Midpoint'e geldik.
Hı.
Funda Hanım'ın tavsiyesiyle Bubble Tea deneyeceğiz.
Az önceki çıktığımız muhallebici de 100 yıllık muhallebici. Çok meşhurmuş. Hatta Kore'de falan konu oldu bu. Değil mi?
Hayır, Kore'de konu olmadı. Koreli bir aktör, ünlü bir aktör. Gitmiş orada kaymak yemiş. Bunu da programında paylaşmış. Sonra Koreliler akın akın gelmeye başlamış. Kendi videomda da anlatmıştım. Nedelya'dan dünyaya izleyebilir.
İşte oradan çıktık her neyse. Ne oldu?
Evet. <laughs>
Buraya geldik. Burada bubble tea deneyeceğiz. Orada muhallebi aslında 100 senelik ama tanesi 35 lira. Çok bir şey değil gibi. Şu an bubble tea içmeye geldik. 45 lirada burada bubble tea. İstanbul turumuz.
Devam ediyor.
Bubble tea dedikleri şey geldi şu an. Ayıp olmasın diye sessizce söylüyorum. Bakacağım şimdi. Kaprisan şu an meyveli kaprisan gibi.
Bunları karıştıracağız galiba. <laughs>
Böyle bir şey işte. Bir de böyle bir şey var. Üstündekiler de balık yumurtası galiba.
O kadar yanlış bir açıdan çekiyorsun. Tekrar anlat, tekrar. Ya bunu... Aa. Ham.
Bu güzelmiş. Yani güzel, fena değil. Şu üstündekiler yeniyor mu acaba onu merak ediyorum. Onu da yenmiyor dedi ama bakalım.
Karıştıracağız şimdi onu da. Çünkü çayın aromasını veren şey o bubble'lar zaten. O yüzden karıştırmamız gerekiyor.
Portakalım düştü.
<laughs>
İşte Ankara'dan geldim. Burada ben neler yapıyorum bilmiyorum. Şimdi İstiklal'den çıktık. Ben tabii çekemedim ıslak hamburgeri. 19 lira olmuş. Tek atışta da bitiyor. Şimdi Çin Marketi diye bir yer var. Oraya gidiyoruz. Beşiktaş'ta olunca biraz pek sıkıntı yaşamadım gerçi de. İstiklal'den geçtik. Herkes Galatasaraylı. Bugün derbi var. Bakalım. Buradan stada geçeceğiz. Meşhur Ortaköy vakti. Ortaköy'e geldik. Buradan bakalım nereye devam edeceğiz.
Güneş batmadan Funda Hanım'la bir Ortaköy videosu çekelim istedim. Wow. Sağ olsun beni çok güzel bir yere getirdi. Teşekkürler Funda Hanım.
Tabii ki rica ederim.
Gün içerisinde İstanbul'da gördüğüm sanırım en güzel yer burası oldu. Ben manzara gösterecektim, sen kaçtın.
<laughs>
İstanbul'da günümüz burada bitiyor. Artık buradan sonra tekrar eve döneceğiz. Yarın itibariyle de Makedonya şeyi başlıyor bizim macerası. Ve Balkan macerası. Bu akşam bu videoyu izleyeceksiniz. Yarından itibaren artık şey başlıyor. Makedonya ve Balkanlar. İstanbul'da artık son durağımız olan nereye geldik?
Burger yiyelim.
Burger yiyelim diye bir yere geldik. Fiyatlar gerçekten güzel dışarıya göre. Şu an hala Yht'ta.
Hayır, yemiyorum.
Bugün yemeğe içmeye gerçekten doyduk. Ben double burger yedim. Funda tekli burger yedi. İkisi içecekler dahil 190 TL tuttu. Yani McDonald's'tan falan çok çok iyi. Kat kat iyi. Ortaköy'de burası. Artık buradan çift dolmuşla şey geçeceğiz. Bakırköy'e geçeceğiz. Günümüz burada sonlanıyor. Yarın sabahtan itibaren de Sabiha'ya geçeceğiz. Oradan yurt dışı uçuşumuz başlıyor. O zaman bu videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.